Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Ben bu aleme bir gözyaşıyla doğdum. Dünyanın gürültüsünde değil, rahmetin sessizliğinde açıldı gözlerim. Kalabalıkların içinde değil, yalnızlığın kıyısında işittim ilk defa Hakk'ın sesini. Çocukluğum toprağın diliyle konuşan bir iç seziyle geçti. Her taşın altında bir hikmet, bir sır. Her rüzgarda bir mesaj aradım. Ne zaman gökyüzüne baksam bir nizamın beni çağırdığını hissettim. Henüz adını koyamadan kalbimle anlamaya başladım hakikati kardeşlerim. Benim hayatım hiçbir zaman düz bir çizgi olmadı. Bazen taşlara çarpan bir nehir, bazen yokuşlardan aşağı savrulan bir yaprak gibiydim. Ama her seferinde bir el tarafından düzeltilen, yeniden yön verilen bir yolculuktu bu. Zamanla anladım ki kardeşlerim, hayatım uzun bir seferdi. Ama bir yerden bir yere değil, bir halden bir hale, bir benlikten hiçliğe, bir benden Rabbe doğru. Kardeşlerim, bilir misiniz? Beni en çok acılar büyüttü. Ve her acıdan sonra biraz daha susmayı, biraz daha dinlemeyi, biraz daha şükretmeyi öğrendim.
Nefsimin kibri kırıldıkça gönlümde Rahman'ın nefesi duyulmaya başladı. İnsanlardan değil, Yaradan'dan, Cenab-ı Allah'tan beklemeyi ve bazen en büyük tesellinin La havle ve la kuvvete illa billah, illa billah demek olduğunu öğrendim. Yalnızlık da misafirim oldu, hüzün de. Ama her yalnızlıkta halvetin sırrını, her hüzünde Muhammed'i sabrı buldum. Hamdolsun. Bir vakit geldi, her ben deyişim boğazımda kaldı. Ve anladım ki kardeşlerim, dostlarım, ben diyen yanar, sen diyen kurtulurmuş. O andan itibaren adımı unuttum ve sadece ama sadece kardeşlerine bir hizmetkar olmaya niyet ettim. Bir yetimin başını okşamakla, bir düşeni kaldırmakla, bir garibin duasına amin demekle, kainatla aynı hizaya girdiğimi hissettim. Belki hayatım sessiz bir isyandı zalime ve yanık bir ilticaydı Hakk'a. Bana deselerdi, bu yolda her şeyini feda edeceksin, etsin derdim, ettim de. Çünkü kardeşlerim, hakikat kaybetmeyi göze alana açar sırlarını, hikmetlerini. Kendim bu yolda yürümeyi seçmedim. Bu kutsi yol beni çağırdı ve ben sadece lebbeyk diyerek yola revan oldum.
Ben bu aleme bir gözyaşıyla geldim. Ne gürültüyle, ne iddiayla, sessizce rahmetin bağrına doğdum. Çünkü kalbimin ilk ritmi bir dua gibi çarptı. Çocukluk bana neşe değil, tefekkür öğretti. Evet, tefekkür öğretti. Yıldızlara uzun uzun baktım. Toprağın altında ne gizlenmişse, gökyüzünün üstünde ne varsa hep onu sordum. Rüzgarın getirdiği her haberde bir işaret, bir remiz, bir sır ve bir hikmet aradım. Hayatım hiçbir zaman yüzeye tutunamadı. Her zaman daha derine, daha içine, daha öze akmak istedi. Ve Kabe'ye başımı koydum. Sonra bir gün geldi. Sadece yönünü değil, varlığımı döndürdüm. O kıblemle birebir karşılaştım. Kabe'yi sadece görmedim. Başımı koydum mübarek duvarına. Mübarek misvakımı elimde taşıdım. Ellerimle örtüsüne sarıldım. Sırtımı değil, kalbimi dayadım. O anda bedenim yeryüzündeydi belki ama ruhum Sidretül Münteha'nın gölgesinde diz çöküyordu. Orada konuşan dilim değildi. Kendini bilen bir ruh, ben geldim ya Rabbi diyordu. Aylarca kaldım Medine'de. Sadece sokaklarında yürümedim. Seyyidina Hazreti Resul'ün aleyhisselam mübarek ruhlarının soluduğu havayı ciğerlerime çektim. Ravza-i Mutahhara'da ne gördüysem sadece gözümle değil, ariflerin diliyle, gözüyle bakmayı öğrendiğim kalbimle seyrettim.
Her sabah selam durdum, her akşam ümmetin halini arz eden bir elçi gibi veda ettim. Gözyaşım zemzemle değil, hicretin hasretiyle hep ıslaktı kardeşlerim. O şehir bana edebi, sabrı, aşkı öğretti ve ya eddebi, ya eddebi, ya eddebi verdi. Hamdolsun. Ve Hazreti Resulullah'a aleyhisselam, ceddime komşuluk ne demekmiş bunu sözle değil, sükutla öğrendim kardeşlerim. Benim hayatım hep bir seferdir. Ama haritayla değil, hikmetle, işaretle, rüyayla çizilmiş bir rotadır. Kimi zaman düştüm, kimi zaman taşlara çarptım. Ama her defasında yol yürüyene sır verir diyenlerin duasıyla doğruldum. Hamdolsun. Ben bir hizmetkarım. Hayatımda ne makama özendim, ne şöhreti istedim. Ben sadece bir yetimin başına dokunabilen, bir garibin duasına amin diyebilen biri olmayı hep murad ettim kardeşlerim. Çünkü biliyorum ki hakikat ayakta değil, secdede çoğalır ve bir kalp ancak hizmet ettikçe Hakk'a yaklaşır. Zaman geldi, zulmü gördüm, mazlumu gördüm, sessiz kalmadım. Çünkü her suskunluk Hakk'ın gölgesinde bir ihanete dönüşür. Ben de sustum ama sükut etmedim. Sözsüz çığlıklarla Hakk'a arz ettim olanı. Ateşin içinden geçtim ama nefsim yanmadan ruhum yanmadı. Benim hayatım bir duayla başladı ve Rabbim nasip ederse bir secdeyle tamam bulsun, tamam bulsun isterim.
Ben bu hayatı kendime saklamadım. Hiçbir adımı sadece kendim için atmadım. Her nefesimde bu emanet sahibine nasıl döner en güzel şekilde sorusunu taşıdım kardeşlerim. Ve şimdi biliyorum, benim hayatım benim değil, onunla başlayan, ona dönen, onun için yazılmış bir hattır. Vesselam, Hizmetkâr.